Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Balıkesir'in Gönen ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 4 açıklanırken depremin ise yerin 6,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Balıkesir Gönen Cambaz'a 4 kilometre, Sebepli'ye 5 kilometre, Üçpınar'a 5,5 kilometre, Hacıveli Oba'ya 6 kilometre, Çatak'a 6,5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Balıkesir'e, Gönen'e, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.